Minik kedimle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve yeni melodikamı tanıtıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi hemen melodikamı hazırlayalım. Anneciğim gel sen de buraya. Şimdi hemen açalım melodikamızı. Evet. Dın dın. Öncelikle bu melodikayı bana kuzenim Ece verdi. Orta Kuzenim Ece'nin hediyesi. Ortaokulda bayağı bir lazım olacak. Bu arada şurada da notalar var. Ee, gördüğünüz üzere burada fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, si, do, e, ro, re, işte öyle arkadaşlar lata, latalar var. Şimdi bu da hortumu. Bu arada e, gördüğüm üzere melodika şöyle sanırım onun içinde şu uç lazım. Şöyle böyle de yapılabiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi de şu ucumuzu melodikamızın burasına takalım. Şöyle. Evet. Şimdi çalacağım arkadaşlar. Bu arada biraz nefes gerektiren bir şey. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bu biraz daha nefes gerektiriyor. Mesela şimdi bakın. Bu, bu e, sona doğru da biraz daha şey gerektiriyor, nefes gerektiriyor. Ama bunu kolayca böyle buralara doğru kolayca böyle çalabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok güzeldi. Ben melodikamı çok seviyorum. Dün akşamdan beri, yani dün akşamdan çalmaya başladım. Ve bence melodika almanızı öneriyorum. beşinci sınıfta da e, müzik derslerinizde ihtiyacınız olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel çalıyor muyum? Bunu da yorumlar kısmında değerlendirebilirsiniz. Ve videoma da like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada dediğim gibi notalarımızı e, buraya da takarak arkadaşlar buradan notalara bakarak da çalabilirsiniz. Şu anda yeni çaldığım için tam olarak müzik çalmayı bilmiyorum ama onları da öğreneceğim. Şurada da dediğim gibi e, böyle şey yap, takıp da üflemelik bir şey var. Hemen kağıdını göstereyim sizlere. E, bakın. Şu. Şu kısım. E, yalnız İngilizce yazılar, o yüzden okuyamıyorum. Yani çok da okuyamıyorum. Evet, şimdi kağıtlar böyle bir dursun. Sonra toparlarız. Ve borcumuzu takalım. Şunu çıkaralım. Evet, çıkardık. Şimdi biraz tozlanmış mı bu? Hemen şöyle sileyim. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, melodikamızın üflemeli yeri çok güzel oldu. Tertemiz. Tamam. Arkadaşlar bir de böyle çalınıyor. Gördüğünüz üzere böyle çalınıyormuş arkadaşlar. Ve biraz daha kolay arkadaşlar. Yani bununla biraz daha çalay bana çalmak bana biraz daha kolay geldi.
Evet arkadaşlar, melodikam. Melodikamı sizlere göstermek istedim. Umarım siz de melodikamı beğenmişsinizdir. Bu arada Ece'ye tekrar teşekkür ediyorum. Bana bu melod güzel melodikayı verdiği için ona çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.